Selamlar dostlar. Ailenizin Witcher'ı canavar kesmekten yeni döndü. Kılıcını portmantoya astı ve televizyonun karşısına geçip çocuklar duymasın açtı diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bunu yapamam. Video çıkartmam lazım. Evet, normalde haftada birkaç tane video çıkartan ben son zamanlarda ileri düzey depresyonlarla boğuştuğum için bir adet videoya düşmüş bulunmaktayım. Yapılacak tonla video birikti ama enerjim yok. Sürekli dert yanıyor denmesin diye de sesimi çıkartmıyorum ama A F K kalmamdan kıllanmaya başlayanlar da var aranızda. Neyse değerli dostlar, bugün sıklıkla yorumlarda karşılaştığım soruları sizler için cevaplayacağım ve böylelikle Witcher dünyasına kısmen yeni gelenler ve detaylı öğrenmek isteyenler için bir videomuz daha olmuş olacak. Öyleyse sizinle videomuza geçelim sayın izleyen. Witcher'lar ruhsuz yaratıklar mıdır? Cevabı açık ve net olarak hayır. Kendileri tabii ki de sever, sevilir, canları bir şeylere sıkılabilir ve hatta korkabilirler. Bu ruhsuz yaratıklar lafı halkın Witcher'ları ötekileştirmek ve hatta yok etmek için kullandığı laflardan biridir. Dünyamızda da bu böyledir. Birini yok etmek istiyorsan önce ötekileştireceksin, sonra da ötekileştirdiğin şeyleri tek tek arttıracaksın ve nihayetinde de ötekileşmenin zararlarından bahsedip kafalarına çökeceksin. Witcher'lar için bu ötekileştirmeyi sağlayan durumlar ötekileşmenin kendisinden daha önemli tabii. Biliyorsunuz ki Witcher'lar farklı okulların farklı eğitim şekillerine göre eğitilirler ve hatta bu okullardan biri olan Kedi Okulu kıtada epey kötü bir şöhrete sahiptir. Yeri gelir insan öldürür, yeri gelir bu işi masumların katliamına kadar götürür. Hal böyle olunca ve katliamları sahiden de ruhsuz gibi gözüken bir Witcher yapınca onların ruhsuz yaratıklar olduğu fikri de perçinlenmiş oluyor. İşin tuhafı herkes de buna inanıyor. Özellikle birçok potansiyel Witcher manitasının sen sevmekten ne anlarsın serzenişlerini hem oyunlarda hem de kitapta görürüz ve bu durum Witcher'ların içinde bulunduğu hale göre normal karşılanmalıdır. Her gün ölme ihtimaliniz varken birilerini sevmek epey riskli bir iştir. Geride yaralı bir aşık bırakmayı kim ister ki? Witcher'ların korkmaması meselesine gelecek olursak Witcher'lar korkarlar ama aldıkları eğitim ve geçirdikleri mutasyon onların normal bir insana göre daha az korkmasını sağlar. Öte yandan korkusunu belli eden bir Witcher çoğunlukla ölü Witcher olduğundan bunu saklamasını da iyi bilir. Bütün bunlara rağmen Witcher'ların bazısının bu ruhsuz olma durumunu epey benimsediğini, öyle olmasa dahi öyleymiş gibi göstermeye çalıştığını da belirtmek lazım. Çoğu Witcher'ın Witcher düsturu bunu gerektirir diyerek yalan söylediği ve insanları kandırdığı da Witcher dünyasının tarihinde kayıtlıdır. Piyasada kadın Witcher var mı? Bu soruyu Google'a yazarsanız cevap evet olarak çıkar ve karşınızda Ciri'yi bulursunuz. Ama bu yanlıştır. Ciri tam olarak bir Witcher değildir ama kıtada Ciri dışında adı sanı bilinen tek kadın Witcher Dragonfly'dır. Kendisinin hayat hikayesinden on bin abone özel videomda kısaca bahsetmiştim. Peki neden kadın Witcher göremiyoruz bu evrende?
Cevap aslında çok açık. Vaktinde evrende hiç Witcher yokken sadece erkeklerden Witcher üretelim gibi bir girişimde bulunmuyor yaratıcılar. Kız çocuklarını da bu işe sokuyorlar fakat erkeklerin fiziksel olarak kız çocuklarından daha güçlü olması, kız çocuklarının ot sınavında hepsinin ölmüş olması sonraki sınavlarda sadece erkeklerin kullanılmasına yol açıyor. Erkekler için de öyle kolay bir sınav değil bu tabi. Giren on erkek çocuktan sadece üçü bu mutasyonu başarıyla geçiyor. Yani işi özetleyecek olursak Dragonfly bu evrende epey istisnai bir duruma sahip. Kendisine selamlarımızı iletiyor. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir vampiri sadece bir diğer vampir mi öldürebilir? Oyunları oynuyorsanız karşınıza bunun çıkmış olması muhtemeldir ve ardından kitapları okuduysanız durumun böyle olmadığını görürsünüz. Haliyle de kafanız karışır. Oyunların artistik olsun diye eklediği bir bilgidir bu. Lore'a dahil değildir. Doğru cevapsa bir vampiri öldürmek için bir diğer vampir gerek olmadığıdır. Ama bunu dedik diye de vampirlerin öyle kolay öldüğünü zannetmeyin ki kafası koparılıp toprağa gömülen bir vampirin elli yıl boyunca kendisini yenilemeye çalıştığını ve bunu da başardığını görünce şaşırmayın. Diziyi izleyip ardından lore'a merak salanların sıklıkla karşıma çıkardığı bir soruyu ele alacağız şimdi. Vilgefortz über züber güçlüyse Cahir karşısında kılıç dövüşünü neden kaybediyor? Sodden Tepesi'nde gerçekleşen savaşta Vilgefortz, Cahir'in karşısına çıkmadan hemen önce ortalığın içinden geçiyor, askerleri teker teker doğuruyor. Nihayetinde de karşısına Cahir çıkıyor. Tam bu sırada Yennefer telepatik olarak Vilgefortz'a kaosunu sakla diyor. Kaos dediği şey de bir nevi büyü gücü. Bir sonraki aşama için de sahiden lazım olacak Vilgefortz'a bu güç. Ama tabii ki Vilgefortz Yennefer'ı dinlemiyor ve bir yandan bam güm kılıç sallarken bir yandan da kendi gücünü harcayarak kılıç yaratıp duruyor. Bu sırada yüzündeki alaycı ifadeyi sezinleyebiliyoruz. Karşısındakini epey hafife aldığı için fazlaca güçlü olsa da Vilgefortz gücünü hızla tüketiyor ve nihayetinde ağzı burnu kanlar içinde tepenin aşağısına doğru yuvarlanıyor. Böyle bir şeyin olma ihtimali çok olası değil aslında ama bir dizi uyarlaması olduğu için bunun yapılmış olmasını normal karşılıyorum. Kafalarındakini de az çok anlıyorum. Siz de bölümler geçtikçe neden böyle bir seçimin olduğunu anlayacaksınız. Olur da anlamayan çıkarsa yine ben anlatırım. Korkmayın, ailenizin Witcher'cısı burada. Ha bu arada karşısındaki adam da boş bir adam değil. Her ne kadar ilerleyen zamanlarda Leo Bonhart ile karşılaşıp patates olmuş olsa da Cahir epey iyi bir kılıç dövüşçüsüdür. Zaten Geralt'la birlikte köprüde vermiş olduğu savaşta da kendisini ispatlamıştır. Yine de ne olursa olsun Vilgefortz ile kılıç dövüşü yapabilecek yeteneğe sahip değildir. Vilgefortz ki Geralt'ı kılıç dövüşünde şamar oğlanına çevirmiş, üstüne bir de dalga geçmiş adamdır. Öyle bir kraldır Vilgefortz. Büyücüler hamile kalabilir mi? Evet, kalabilirler. Tabii bunun için kiminle seviştiklerinin de önemi var. Mesela gidip iki kadın büyücü yahut iki erkek büyücü sevişirse kalamazlar. Fizyolojik olarak bu pek mümkün değil. Geyiği bir kenara bırakacak olursak büyücüler açısından bu sorunun cevabı bir zamana kadar evet iken bir zaman sonra hayıra dönmüştür.
Aretuza'daki büyücülük okulunu yöneten Tissaia, büyücülerin büyü dışında bir işe odaklanmasını istemiyordu. Çocuk yapmak ve büyütmek de bu işlerden biriydi ki ne kadar önem gerektiren bir iş olduğunu herhalde söylemeye gerek yok. Daha da ötesinde gensel bir takım problemler de ortaya çıkabiliyordu ki güçlü geni bozuk canlıları kimse bu evrende istemezdi. Hal böyle olunca Tissaia büyücü olacak kadınların kısırlaştırılması şartını öne sürdü ve bunu da kendinden sonraki bütün büyücülere uyguladı. Geralt'ın annesinin bir büyücü oluşunun gayet net bir açıklaması da bu zamansal ayrılıktır. Visenna eski toprak büyücülerdendir. Bu noktadan sonraki soruları topluluğa bıraktığım not üzerine sizlerden aldım. Ama genel olarak videolarda cevapladığım sorular sorulmuştu. Şu an cevaplamadığım soruları cevaplayacağım. Yani cevap alamıyorsanız eski videolarımı taramanızda fayda var bre araştırma üşengeci takipçilerim. İlk Witcher kim? Bu sorunun cevabı muallakta kalmaya her daim devam edecektir. Çünkü iki problemi beraberinde getirir. Normalde mutasyonlarını tamamlamış insansılara Witcher diyoruz ama bu deyiş tam anlamıyla mutasyonların bulunup uygulanmaya başladığı yıllardan sonra ortaya çıkmıştır. Mutasyonlardan önce Witcher terimin net bir kullanıma sahip olmasa da bazı avcılara canavar öldürme görevi veriliyor, böylelikle de bir nevi Witcher'lık atfediliyordu. Önümüzdeki senelerde gelecek olan Blood Origin dizisiyle birlikte bu avcıların hayatına da yakın bir bakış atmamız mümkün olabilir. Bekleyip göreceğiz. Problemlerin ilki buyken diğer problemse büyücülerin oturup tek bir Witcher üretelim diyerek yaratma işlemine girişmemiş olmaları. Zaten çocuklar üzerindeki mutasyon işlemleri de bir sonraki aşamada devreye giriyor. otuz küsür çocuktan sadece beşi hayatta kalıyor ve burada tanıdık bir isim olarak Erland of Larvik karşımıza çıkıyor. Witcher uyarlamaları başarılı mı? Tek tek gidecek olursak oyunlar lore'u aktarma konusunda orta düzeyde başarılı sayılabilir. Birçok şeyi güzel yansıtmışlar fakat lore'u eğip büktükleri bir dolu nokta da olduğu için tam olarak başarılı demek yanlış olur. Witcher dizisi oyunlara göre lore aktarımı konusunda daha başarılı fakat dizinin ilk sezonu ortalamanın altında kaldığından bu başarı gölgeleniyor ne yazık ki. Dizi ilerledikçe muhtemelen fantastik kurgu anlatımı açısından oyunların önüne geçecektir. Son olarak ortada bir de animemiz kalıyor ki o da fena iş çıkarmıyor. Güzel bir anlatıya sahip, kitaplarda görmediğimiz birçok yeniliği getirip sorulan sorulara cevap veriyor. Ama bunu yaparken yer yer lore'dan uzaklaşıyor. Totalde Witcher uyarlamalarının epey başarılı olduğunu söylemek gerekir. Oyunudur, dizisidir, animesidir iyi yolda ilerliyorlar. Geralt'ın atlarının adı neden Roach? Bunun bir cevabı olmamasına rağmen Geralt'ın seçtiği bütün atların dişi olması ve Roach'un, daha doğrusu lehçe bir kelime olan Plotka'nın sadece dişi atlar için kullanılması gibi bir durumda söz konusu. Günün birinde erkek bir atı olursa adını ne koyar merak ediyorum açıkçası. Witcher dizisinde Leo ya da Leo Bonhart olacak. Leo oyunlarla birlikte bin iki yüz yetmiş yılından sonra gelen bir karakter olduğu için dizide kendisine yer bulamayacaktır. Fakat Leo Bonhart dizinin olmazsa olmazlarından biri haline gelecek kötü karakterdir.
Witcher evreninde kaç çeşit iblis var? Bu konu üzerine epey spekülasyon dönen konulardan biri. Çünkü iblis teriminin kullanımında bazı sıkıntılar var. İblis terimi öte dünyalardan getirilmiş ve lanetlenmiş karakterler için kullanılıyor ve böyle bakınca ilk etapta Himler, Draug, Roehin ve lanetli kedi ile köpek net olarak bu sınıfa ait sayılabilir. Fakat Bahçıvan ve Gaunter O'Dimm için mesela ne demek lazım? Koca Gaunter O'Dimm tam olarak bir iblis midir? Yoksa bir tanrı mıdır? Ya da nedir bilmediğimizden bir sınıflandırma yapmak da zor oluyor haliyle. Aynı durum Bahçıvan için de geçerli. Sonuç olarak iblislerden uzak durun arkadaşlar. Tersleri fenadır. Neden Triss Merigold? Bu soru kişisel bir soru ama çok açık bir cevabı var. Triss'i yerme çabalarında genel olarak iki argüman ortaya koyuluyor. Biri Geralt ve Ciri'yi Büyücüler Loncası'na teslim etmek için yola çıkması, diğeri de Geralt'ın hafıza kaybından faydalanarak onunla işi pişirmesi. Bu argümanlardan ilki büyücülerin dünyaya hakim olma çabası ve nihai bir savaşsızlık haline girmek istemelerinden kaynaklanıyor. Genel olarak ülkelere sözleri geçsin istiyorlar ve Ciri'nin de bu işte epey büyük bir önemi var. Büyücüler her ne kadar geneli hıyar olsa da Ciri'yi kullanarak ortalığı dindirmek istiyorlar ama okuyucu Ciri'yi sevdiği için aman bizim çocuğa bir şey olmasın kafasına giriyor. Tabii bunu da yaparken ortalığın içinden geçen krallıkları, yollarda ölen çocukları, yok yere çıkan savaşları ve sonucunda olanları gözden kaçırıyor. Hadi birinci argümanı geçtik. İkinci argümandaki mesele sadece yakın arkadaşa söylenen bir yalanı içeriyor. Kimseyi canından eden bir durum yok ortada. Kötü bir durum mu? Evet, kötü bir durum ama ucunda ölüm mü var? Kollar mı kopuyor? Kelleler mi uçuyor? Allah aşkına ne oluyor? Gelelim Yennefer meselesine. Daha tanıştıklarının ilk dakikasında Yennefer Geralt'ı ölüme yollamıyor mu? Yolluyor. Bunu niçin yapıyor? Dünyadaki bir şeyleri yoluna koymak için mi? Hayır. Tamamen kendi husumetinden dolayı yapıyor. Kendi zevkleri için Geralt'ı ölüme yollayan bir karakter için hala konuşuyor olmanızsa garip. Bu arada iki seçenek sunduğunuz için Triss Merigold geyiği yapıyorum. Yoksa bu iki karakteri de Shani gibi saf iyilik meleği varken cehennemin dibine doğru yollayabilirdim. Bu arada bu soruyu da bir daha cevaplamayacağım. Saygılar, sevgiler. Kedi Okulu Witcher'ı Gaetan yaptığı katliamda haklı mıydı? Olaydan habersiz insanları katletmesi konusunda haksız ama gerisinde haklıdır. Yok öyle hem canavardan kurtulalım hem de parasını vermeyip Witcher'ı dirgenle öldürelim. Gaetan'ın köydeki kızı öldürmemiş olması da benim için artılardan biridir. Onca intikam hırsına rağmen içinde insanlık namına bir şeyler varmış adamın. Yoksa onu da pert ederdi. Romanlardan sonra Geralt'ın dirilip aynı mekan ve zamana gelmesi mantıklı mı? Bence epey mantıksız bir durum. Fakat C D Projekt Red öyle seçmiş, getirdikleri hikayede tutarlı bir şekilde yedirmiş, bize de bir şey söylemek düşmez. Bunu ekstra olarak C D Projekt'ten önce bin dokuz yüz doksan yedi yılında başka bir firmanın kitaplardan oyun yapmaya çalıştığını da eklemek isterim. Muhtemelen çok daha iyi bir senaryoyla karşımıza çıkacaklardı ama ne yazık ki oyunu çıkarmadan piyasadan silindiler. Bunun da videosunu önümüzdeki üç hafta içinde kanalda göreceksiniz. Beklemede kalın bre dostlar. Yüzükleri neden kartallarla götürmediler?
Evet dostlar, elimden geldiğince sorulara cevap vermeye çalıştım. Bu soruların dışında iktidar ne zaman değişecek ve Witcher oynamaktan sıkıldın mı gibi sorular da vardı. Bu soruların ikisinin de cevabının hayli açık olduğunu düşündüğümden cevap vermedim. Öyleyse kanala maddi olarak destek veren üyelerime buradan teşekkürlerimi sunayım ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.